Arkadaşlar merhabalar. CS2'de en iyi çözünürlük nasıl alınır? Arkadaki bir dur. En iyi çözünürlük için neleri tercih etmeliyim? Arkadaşlar CS2'de, CSGO'da da bu şekildeydi. Tabii ki alıştığın çözünürlük, oynadığın çözünürlük bu senin için en iyi olandır. Fakat bunun dışında bilgisayarın performansı da kesinlikle etkili olacaktır. Arkadaşlar benim normalde kullandığım çözünürlük 1350'ye 1080. 4'e 3 yaptığımız zaman ne oluyor? Bunu videonun sonunda da bahsedeceğim zaten ama ekran daha geniş, yani oyuncular daha geniş halde görünüyor. Biz bunu 16'ya 9 yaptığımız zaman daha fazla alanı görürken karakterler daha ince oluyor. O yüzden çoğu profesyonel oyuncu da zaten 4'e 3 tercih ediyor. İşte hatta bir %50 kısım, yanlış bilmiyorsam 1250'ye 960 gibi değerler alıyor. İşte 1024 768'de oynayan oyuncular var. İşte gururumuz Zanteres gibi. Ben 1350'ye 1080 oynuyorum. Bunu yapma amacım ne peki? Hemen onu da size göstereyim arkadaşlar. Hem daha güzel, daha Full HD diyeyim, Full HD bir oyun oluyor. Hem de yatay oluyor. Oyuncular daha geniş oluyor. 1280 960'a göre daha geniş bir oyuncu görüntüsü oluyor. Görüntü olarak çok daha geniş. Hem de arkadaşlar sadece bunda da kalmıyor. FPS'imde de artış oluyor normal şartlar altında, normal oyunlarda. O yüzden ben hatta bunun bir tık ötesi daha var. O da 1080'e 1080. Yani 1080'e 1080 de var. Onda da gayet fazla oluyor. Yataylık, yassılık. Bakın adamın yassılığından bahsediyorum. Yani ben normal şartlarda böyle oluyorum. Hem görüntünün güzel olmasını seviyorum. Hem laptopta oynadığım için biraz daha büyük oluyor. Güzel bir görüntü oluyor. Hem de FPS kaybım olmuyor. Yani 1920 gibi bir kalite alıyorsun. 4'e 3 oynuyorsun. Adamlar geniş oluyor. Dediğim gibi hem de FPS olarak kaybım olmuyor. Tabi bunlar bir özel çözünürlük arkadaşlar. Özel çözünürlüğü oluşturmanız gerekiyor. Yani Nvidia ya da artık ne kullanıyorsanız ekran kartında onun özel çözünürlük oluşturmanız gerekiyor. Onu da diğer videolarımızda zaten bahsedeceğiz. Güzel bir çözünürlük arkadaşlar. Kötü bir çözünürlük değil. Dediğim gibi kalite olarak çok kaliteli oluyor görüntü. Akıcılığı yine aynı akıcılık. Hiç akıcılığından şey yok, sıkıntı yok akıcılığında.
Şimdi diğer çözünürlüklerimize bakın. Bunun 1080'e 1080'in daha var. Biraz görüntü bozabilir gibi oluyor. Çünkü görüntü biraz çok yassı oluyor. Normalde işte bilgisayarım daha akıcı olsun diye benim seçtiğim bir 1024 768 var. Görüntü burada biraz kaliteleşiyor. Tabii görüntü ayarlarını artırabilirsin. Benim görüntü ayarlarım da düşük. Bu da tabii ki çok etkiliyor. Ama hani 4'e 3 şu an için iyi bir konumda duruyor. Kaç yıl önce hatırlamıyorum ama belki birkaç yıl öncedir. Bir turnuvada 16'ya 9 ve 4'e 3 oynayan iki oyuncu karşı karşıya gelmişti. Burada 4'e 3'ün şöyle bir dezavantajı vardı değerli arkadaşlar. Ekran kısmı dar olduğu için, yani gördüğü açı bu kadar olduğu için şu sağdaki oyuncu, ekranın dışında kalan oyuncuyu göremiyordu. Yalnız 920, 1920'ye 1080 oynayan oyuncu onu görebiliyordu. Ondan sonra hatta profesyonel oyuncuların bir kısmı 1920'ye geçmeye başladı. 1920'ye 1080'e. Ama ben hala CS'nin <laughs> genişletilmiş ekran 4'e 3 çözünürlüğünde daha zevkli olduğunu düşünüyorum. Bence çok daha iyi hatta arkadaşlar. O dediğim gibi yani bazı insanlar alışmış oluyor ve alıştıklarının dışına pek çıkmak istemiyorlar. O yüzden de onlar için 16'ya 9, 920 daha iyi oluyor. Ben 4'e 3 oynuyorum. Benim için ekran adamlar ne kadar büyükse o kadar iyi oluyor. Yani sadece görüntü olarak değil, performans olarak da bunu aramak zorundayım. Ben 1350'ye 1080 tavsiye ediyorum. Hem daha iyi, görüntüm güzel, performansım güzel. Hem de FPS'im, akıcılığım gayet iyi. 1080'e 1080 oynadım. Çok fazla süre ya dedim herhalde gözüm bozulacak. Çünkü komple böyle yassı bir görüntü oluyor. O yüzden ben 1350'de bir kendime karar kıldım. Dedim ki tamam, benim için bu iyidir. Onda alışıyorum. Dediğim gibi alıştıysan eğer alıştığında bozma. Hani işte ya bugün kötü oynadım, çözünürlüğü değiştireyim deme. Ayarlarını değiştirme mümkün mertebe. Çünkü Her gün iyi oynayacaksın diye bir zaten kural yok. O senin o an performansın düşüktür. O an oyun modunda değilsindir. O yüzden sürekli bir değişiklik yapma. Tek bir ayarda kal. Tek bir ayarda kal ve o ayarı devam ettir. O ayarı sürdür. O ayarı sürdürmen çünkü senin için de daha iyi olacaktır. Çünkü bir kalıcılığın olacak. Aynı view modelleri kullan. Aynı sensleri kullan. Ayarını mümkün mertebe değiştirme. Çok kötü oynasan bile değiştirme. Kendine de ki tamam ben bu ayarda oynayacağım bundan sonra de. Ve ne olursa olsun o ayarı değiştirme. Faydasını göreceksin, güven bana. Şimdi şey diyenler oluyor biliyor zaten. Ya bunu zaten biliyoruz kardeşim, siz ne bahsediyorsun, bana ne anlatıyorsun gibi diyen arkadaşlarımız mutlaka oluyor. Ya bu benim videom nacizane oyuna yeni başlamış insanlar için. Yani senin için değil zaten. Sen iyi oynuyorsan zaten sen benim dediklerime takılmazsın. Hani 1280'miş, 960'mış buna zaten takılmazsın. Şöyle 1200 de göster, 1280 de gösterelim. Çoğu oyuncunun oynadığı bir çözünürlük. Güzel bir çözünürlük. Videonun sonunda arkadaşlar, peki sen hangisini tercih ederdin? Gibisinden yorumlara yazabileceğiniz bir şeyimiz olsun. Herkes böyle çözünürlük, izleyen herkes çözünürlüğünü yazsın. Bir bakalım insanlar da ne kullanıyor. AP, gel bakalım AP. 1280'de de tabii ki görüntü çok güzel. Çözünürlük yüksek. 4'e 3 yine performansımız yüksek oluyor, güzel oluyor.